Tayin süreci merak ediliyordu. İşte bu konuya ilişkin önemli bir açıklamada bulundu. Deprem bölgesinden gelen öğretmenlerimizin nakilleriyle ilgili tüm süreçleri nihayetlendirerek inşallah hafta sonu açıklayacağız dedi. Bu süreç hafta sonu aslında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanacak. Tayin isteyen öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'na başvuracak ve istedikleri illere tayinlerinin gerçekleşmesi için süreç başlayacak. Bakan Özer'in yapmış olduğu açıklamadan aslında bunu anlıyoruz. Ayrıca bir diğer konuysa 71 ilde görev alan ve gönüllü olarak deprem bölgesinde görev almak isteyen öğretmenlerin tayin süreciyle ilgili de yine sürecin hafta sonu kamuoyuyla paylaşılacağını açıkladı. Bu iki konu önemli, merak ediliyordu. Bu süreci bu şekilde netleştirdi. Bakan Özer her konuşmasında eğitim öğretimin tüm illerde, deprem bölgesine dair tüm illerde normalleştirilmesi gerektiğini vurguluyor. Bu konu üzerinde oldukça duruyor. Bu süreçle ilgili de eğitim öğretimin bir an önce güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde başlatmak için çaba sarf ediyoruz. Okullar neye mal olursa olsun açılacak diye bir şey yok. Okulların önce güvenliği tespit edilecek, binaların güvenliği tespit edilecek. Ardındansa eğitim öğretim süreci bölgelerde aktif olarak devam edecek açıklamasında bulundu. Bu konuyla ilgili de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile koordineli bir şekilde çalışma yürüttüklerini söyledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hafta sonuna kadar bölgede bulunan Milli Eğitim Bakanlığı'na ait okulların hasar tespit çalışmasını tamamlayacağını ve bakanlığa yine bilgi vereceğini, bu süreçten sonra da 1 Mart itibariyle de bölgede olan okulların yavaş yavaş il ilçe bazında açılacağını, öğrencilerin eğitim süreçlerinden geri kalmamaları için çadır kent olsun, konteyner kent olsun bu bölgedeki öğrencilerin taşımalı sistemle okullarına götürüleceklerini ve tabii ki de öğrenci sayısı fazla olan bölgeler var. Buradaki yine eğitim öğretimin aksamaması için de bazı okullarda ikili eğitim sistemine geçileceğini söyledi. Önemli açıklamalardı. Özellikle tekrar vurgulamak istiyorum. Deprem bölgesinde görev alan öğretmenlerin tayin süreci hafta sonu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, süreç Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kamuoyuyla paylaşılacak.